Merhaba, ben Önder. Umarım çok iyisindir. Hoş geldin. Sınırlar meselesini konuşmak istiyorum bugün. Ve birden fazla bölümde çekebilirim. Çok önemli bence. Sınırlarla ilgili söyleyeceğim ilk şey aslında hayır demek değil sadece sınırlar. Hayır diyebilmek çok önemli bir parçası ama sadece hayır diyerek sınırlarımızı güçlendirmemiz ya da belirgin hale getirmemiz mümkün olmuyor. Öncelikle bunun bir arka planına bakmamızda fayda var. Sınırlar nasıl şekillenir bir toplumda? Çok basit. Eğer aidiyetçi bir toplumsa, bizimki gibi, geleneksel aile kültürünün egemen olduğu bir toplumsa, sınırlar, çocukların sınırları özellikle çok fazla önemsenmez. Ve onlar anne babaya ait oldukları için sahiplenilen bir nesneymişçesine çocukların sınırlarına ilan etmenin normal olduğu bir zeminde terbiye verilir. Dolayısıyla bir kere aidiyetçi toplum mu değil mi? Bireyci toplumlarda ise birey çok önde ve sınırları önemseniyor. Çünkü onun anne babası da, o çocuğun anne babası da sınırları önemsenmiş bir çocuk olarak büyümüş. İşte on sekiz yaşında evden çıkarlar, biliyorsun Amerika'da, işte İngiltere'de, kıta Avrupası ülkelerinde e, bir kısmında. Ve kendi ayakları üzerinde durması istenir. Ve bu aslında bunun karşılığı şudur: sen bir bireysin. Yani sen bir bizden ayrı bir varlıksın, entity'sin ve bu özelliğin dolayısıyla senin kendine bakabilmen ve kendi kendine yetebilme becerisini kazanabilmiş olman çok önemli. Bizde ise buna gerek yok. Sonuna kadar arkandayız ama bizim dediklerimizi yaptığın sürece, bizim örf ve adetlerimize uyduğun sürece ve buna karşı çıkmadığın sürece, kabul ettiğin sürece. Dolayısıyla denetim odaklı korku kültürünün ve güç kültürünün hakim olduğu yine bizimki gibi toplumlarda aidiyet duygusunun çok önde olduğu ve bunun çok benimsendiği toplumlarda çocukların sınırları filan olmaz. Anne babanın sınırları çocuğun sınırlarına da hakimdir ve onu onu istediği zaman istediği şekilde çiğneyebilir. Bu hakkı kendisinde görür. Şimdi demek ki sınırlar bu çerçeve ilk önce ele alınmalı ve Türkiye'nin gerçeğini bu anlamda bir kere teslim etmemiz lazım. Çocuklar nasıl sınırları ilerler çocukların? Çok basit. Mesela yemek yeme meselesi. Çocuk annesinin veya kimse o sırada temel bakım veren figürü onun düşündüğü kadar, istediği kadar, yemesi gerektiğini düşündüğü kadar yemez ise o yemeği, Arkasından köfteyi ağzına sokmak için koşan bir anne figürünü görmemiz hiç de şaşırtıcı olmaz Türkiye'de. Veya çocuğun yemek istemediğini söylemesine rağmen onu zorla yedirmeye çalışması annenin. Bu tabak bitmeden kalkmayacaksın demesi ve onu yerken etrafı kirletmeme, kirletmeden yemek zorunda olduğunu ona her seferinde hatırlatması ve eğer bunun aksini yaparsa ona kızması, çok yaramaz oğlum demesi. Ve bunun dışında da bir sürü olay, işte üşümedim diyen bir çocuğun ama ben üşüyorum sen düşüyorsun o yüzden deyip üstünün kalın giydirmeye çalışılması. Alerjik bünyesi olan bir çocuğa o kalın giydirme sırasında inanılmaz derecede afakanların basması ve kıpkırmızı olması ve bunların önemsenmemesi. Ee, işte sokağa çıktığında üstünü başını giymesi noktasında yine buna müdahale edilmesi. Dersleriyle ilgili yine müdahale edilmesi. Odasının belli bir yaştan sonra ergenlik döneminde özellikle kapattığında kapının açık bırakılmasını istenmesi. Paldır küldür içeri kapı çalmadan girilmesi ve o noktada ya niye girdin dediğinde çocuk ne var yani ben senin annenin babanın nedir bu e, afra tafra denmesi. E, ve orada onun mahremiyetini aslında e, ihlal edilmesi ve bunun da çok fazla önemsenmemesi. Şimdi sınırlar buradan itibaren bozuluyor. Bir de şurada şöyle bir şey var. Vücudun bir regülasyon sistemi var. Temel regülasyon e, nöronları da var ve networkleri de var. Ve e, bu e, çerçevede bizim sınırlarımızın ihlal edildiği noktalarda da e, stres tepkisi vermemiz mümkün. Dolayısıyla biz sınırları ihlal edilen bir evde büyüyorsak eğer sürekli olarak bu stres tepkisini veriyor olduğumuzu kabul edebiliriz ve, ve o regülasyon, yani vücudun, duyguların düzenlenmesi, ilişkisel anlamda relasyon e, dengesinin e, muhafaza edilmesi, e, regülasyonun sağlanması. E, bunun dışında yine arkadaş sosyal çevreyle olan bağlarla yine aynı şekilde. Bütün bunlarla ilgili sınırlar ihlal edildiğinde bizim vücudumuzda o denge bozuluyor ve, ve regülasyon e, yani düzenleme noktasına uzaklaşıyor. Ne oluyor? E, bu şekilde regüle edemeyen, kendisini düzenleyemeyen çocuk e, ciddi anlamda stres oluyor. Yani e, bir şekilde uyumlanması gerektiğini düşünüyor. O evde sevilmek, onaylanmak, e, beğenilmek, önemsenmek, değerli hissettirilmek, hissettirilmek istiyor. Ve bunu da bir şekilde anne babanın onayından geçtiğini bildiği için de o sınır ihlallerine pek fazla bir şey söylemiyor.
Söyleyenler var tabii, mizacı gereği daha asi olan, daha tepkisi olanlar. Onlar daha e, yüksek tepkiler veren ve olayda daha çok savaş kaç modunda olanlar. Bir de disosiye eden, yani kendisini o ortamdan koparan, bağını koparan ve kendi içine dönen, içinde hayal halinde yaşayan, e, disosiye olan ve tepkisini de bu şekilde stres tepkisini veren çocuklar da var. Dolayısıyla onların da işi daha da zor oluyor bir anlamda baktığında ve çünkü kabul etmek zorunda. İnsanları e, memnun etmek zorunda kalıyor. İşte people pleaser dediğimiz insanlar onlar. İnsanları bir şekilde memnun etmek zorunda hisseden insanlar. E, bu çocuklukları yaşıyorlar, bu çocukluklardan geçiyorlar ve ne yazık ki burada istedikleri e, randımanı alamıyorlar ve sınırları ihlal edildiği için de çocuklukta sonrasında da işte okuyacağı okulda karar verilebilir vesaire, işte bizimki toplumlarda anlattığım gibi. Ve bu çocuklar ileride de bu şekilde devam ediyorlar. Ve çok da fazla farkına varmıyorlar. Ve işte herkesi memnun etmeye çalışan bir kişi ergenliğinde, arkadaşlarına ve sonra yetişkinliğinde e, gerçekten daha ebeveyn modu baskın bir hayat sürüyor. İşte e, kendisini düşünmüyor. Çok fazla diğerkam. Başkaları üzerinden yaşıyor ve tabii bunlar hep kendisini unutmasına neden oluyor. Yani otantik özelliklerinden vazgeçiyor vesaire. Kendisi gibi olamadığı bir dünyayı yaşıyor. Kendisi gibi var olamadığı. Ve bunu da fark ettiğinde bazen çok geç olabiliyor. İnanılmaz derecede e, majör depresyonlar yaşayabiliyor. Kimlik bunalımları yaşıyor vesaire. Bunların her biri e, çok önemli arızalara yol açabiliyor. Şimdi e, bizim burada söylememiz gereken aslında en önemli şey ve bilmemiz gereken, sınırlar o kadar önemli ki ama bizim toplumda o kadar önemsizleştirilmiş ki bizler gerçekten sınırların ne olduğu konusunda tam bir fikre sahip değiliz. Bununla ilgili bir kitap var. The Book of Boundaries diye. Melissa Urban isimli bir kadın tarafından yazılmış ve bu aslında psikolog değil ve bu konularda düşünen, keynote speaker olan, konuşmacı olan birisi. Amerika'da kendi girişimleri olan birisi. Dolayısıyla orada da mesela farklı sınırlardan bahsediyor. Ve bu sınırlarla ilgili olarak da ben birazdan e, açacağım onları, neler olduğunu. Fakat e, aklıma takılan bir takım şeyler var. Onları bir özellikle altını çizmek istiyorum öncesinde. Yani bir yakın ilişkide, bir e, sevgili ilişkisinde mesela telefonların bakılması, Sürekli kurcalanması veyahut da telefon şifrelerinin bilinmesi, sürekli zamanın ihlal edilmesi, yani zaman özel alanın ve oradaki kendine zaman ayırmak ihtiyacı duyan partnerin o zamanının işgal edilmeye çalışılması, sürekli bir talepte bulunulması, zamansız, mevsimsiz talepler de olabilir. Bütün bunlar inanılmaz derecede sınır, büyük sınır ihlalleri ve yani biliyorsunuzdur, konut dokunulmazlığı ihlali diye bir e, Türk Ceza Kanunu'nda bir suç var. E, gece işlenirse cezası daha ağır hatta. Kişinin de kendi içsel dünyasının, kendi yaşamının bir dokunulmazlığı var aslında. Bu mahremiyet e, bir sınır e, aslında ve bu sınırı sen ihlal etmemelisin. Ama konut için bu yapılmışken kişinin sınırlarını ihlaliyle ilgili çok fazla böyle bir e, bir, bir e, düzenleme yok. Ceza düzenlemesi olması gerekmiyor. Evet, kişilik hakları ile ilgili var. Medeni kanunda vesaire. E, izinsiz fotoğrafının çekilmesi, onun yayınlanması vesaire veya hakkında e, itibarını zedeleyici sözler edilmesi. Bütün bunlar var evet. Ama günün sonunda sınırlarla bağlantılı bir e, düzenleme yok. E, bu öğretilmiyor da zaten. Okullarda da öğretilmiyor, anne babalara da öğretilmiyor, ebeveynlik kursları diye bir şey yok. Dolayısıyla yani sınırları ihlal edilmiş anne baba çocuğunun da sınırları ihlal ederek büyüttüğü için o da ondan sonra bunu sonraki e, nesle kendi çocuklarına aktarıyor. Böylelikle yani e, jenerasyonel olarak bunların her biri e, bir sonraki nesle aynı şekilde aktarılarak devam ediyor. E tabii süreç daha da ağırlaşıyor aslında baktığın, baktığında ve e, düzeltilemiyor. O yüzden işte bu bölümü öyle çekmek istedim. Çünkü o sınırlar e, bizim aslında daha gelişkin, daha hafızası güçlü, daha ne istediğini bilen, kendini önemli hisseden ve kendini regüle edebilen insanlara dönüştürüyor. Şimdi o regülasyonla ilgili önemli bir şey daha söyleyeceğim. Yani eğer sen kendini regüle edemiyorsan e, çoğunlukla zaten reaktif bir insan oluyorsun. Ya çok uyumlanmış, içine kapanan, disosiye eden bir insan oluyorsun ya da çok reaktif oluyorsun. Bu reaktif olan yapıda zarar görüyorsun zaten. E, ve regüle etmek için insanlarla bir şekilde çatışma içine giriyorsun. Veyahut da kendi içinde, kendi dünyanda bir takım e, belki de seni bir yere götüremeyecek e, fanteziler içinde yaşıyorsun. E, dolayısıyla aslında baktığında her ikisi de seni kendini regüle etmek için yaptığın şeyleri e, so, e, neden oluyor. İşte kavga etmek, yüksek tepkilerle e, stresini yaşayan insanlar için. O da regüle değil. Diğeri de aynı şekilde çok fazla e, sinik, çok fazla kabul eden, uyumlanan bir tip olmakta, insanları memnun etmek için yaşayan bir insan olmakta aynı şekilde. Şimdi dolayısıyla burada regülasyonu sağlamak için senin kendi sınırlarının nerede başladığını, bir başkası sınırlarının nerede e, başladığını bilmen lazım. Veya nerede bittiğini de bilmen lazım. E, dolayısıyla buna göre insanların hayatını zorlaştırmamak ve onların hayatlarında kendiliklerini yaşayabilmek için onlara alan açmak bence sınırları saygı gösterilmesi en e, çarpıcı biçim olur. E, bir, bir ailede veya bir ilişkide sen sevdiğin insanın kendisine ait bir takım ihtiyaçlarını, özel alanına ihtiyacını özellikle saygı göstermelisin ve onun kendisi gibi yaşaması için bir takım e, imkanlar sağlamalısın. Yani bir çocuk eğer çok yemeği sevmiyorsa bırak yemesin. Veya senin sevdiği şeyleri sevmiyorsa bırak sevmesin. Evet, sebze yemesi lazım bir çocuk büyürken. Bunları anlıyorum ama bunları da modere ederek yap- yapmak lazım belki de. Yani moderasyon evet çok tavsiye edilen bir şey değil. Ya onu e, ya optimum seviyede bunu sağlamak lazım. Yani bir şekilde bunun olması lazım ama çok da abartmamak lazım. Bütün bunlara baktığında kendimize dönüp o sınırların çerçevesini çizebilmemiz lazım. Ve bunun için de sınırların ne olduğunu anlamaya e, ihtiyaç var. Yani ben her an her istediğimi yapabilir miyim? Veya işte bir arkadaşım beni aradığında ben arkadaşımın bana gel bir şey yapalım dediğinde gitmek zorunda mıyım? Ona hayır diyemez miyim? İşte bizimki toplumlarda, utancı boğmuş toplumlarda öyle bir davetin geri çevrilmesi ayıptır. Hoş karşılanmaz. Ve bu insanın kendi suçlamasına neden olur. Ama sonra da öfke yaratır. Çünkü istemediği bir şey yapıyordur aslında temelde. Başkasını mutlu etmeye çalışırken kendisinden vazgeçiyordur. Yani sen başkasına hayır diyemediğinde kendine hayır diyemediğinin farkında mısın? Yani kendine pardon hayır dediğinin farkında mısın? Yani kendine evet diyebilen bir insan olmakla başlamak aslında. Yani ben bunu istemiyorum. Ben, benim istediğim şey şu anda yalnız kalmak. Veya ben bugün atıyorum koşmak istemiyorum. Ben bugün evde oturup dinlenmek istiyorum. Veya işte sinemaya gitmek istiyorum. Veya işte bir restoran var, oraya çağırıyorlar. Gelmek istemiyorum. İnsanları memnun etmeye çalıştığında kendinden vazgeçiyorsun. Bunu söylemeye çalışıyorum şu anda. Ve sen mümkün mertebe ilk önce bir kendine bakman lazım. Şimdi bencil insanlar, işte egoist insanlar acaba sınırları ihlal etmeye daha meyillidirler mi diye de düşünebilir bu noktada. Bence sağlıklı bencillik ve egoistlik çok iyi bir şeydir yani. Senin e, toplumun beklentileriyle kendi çocuksu o dürtüsel ihtiyaçlarını dengeleyebildiğin bir noktada hayır demeyi de bilmelisin. Şimdi bu insan mesela böyle bunu yapabilen bir insan. Yani egosu sağlıklı ve güçlü olan bir insan aslında günlük hayatta anladığımızdan çok daha farklı olarak sınırları güçlü bir insan aslında. Yani bu yapmak zorunda hissetmiyor bazı şeyleri ve sen bunu onu zorlayamazsın yani, anlatabiliyor muyum? Bir şekilde onu istediği için yapıyor, yapıyorsa da.
Dolayısıyla aslında öngörülebilir birisi. Ve e, sınırları ihlal eden, daha çok ihlal eden insanlar aslında sınırları zayıf olan insanlar üzerinden bunu sağlarlar. Yani senin sınırların eğer zayıfsa, sen hayır diyemiyorsan, sana özellikle gelip sen de bir şey yapmak istediğini söyler. Çünkü başkası ona hayır diyordur belki de ve sen evet dediğin için her seferinde seni daha e, uygun bir aday olarak görür. Şimdi bir de şu bir gerçek. Sen kime ne kadar şey verirsen senden daha fazlasını ister. Bu kadar basit. Bu insanın yapısında var. Yetinmez. Dolayısıyla senin orada dur diyebilmen gerekiyor işte. Sen verdikçe o daha çok alacak ve sen bir gün vermediğinde de sen onun için tukaka olacaksın. Diyeceksin, diyecek ki senin için sen çok değiştin. Bu senin annen olabilir, baban olabilir, kardeşlerin olabilir, akrabaların olabilir, çok yakın arkadaşların olabilir. Seni gerçekten seven insanların yapmaması gereken bir şey her şeyden önce. Sen bunu dediğinde seni en çok sevdiğini söyleyen, özellikle anne baban ve kardeşlerinin sana kol kanat gelmesi lazım. Ya senin sınırlarını bu şekilde sahip çıkman bizim çok hoşumuza gidiyor. Bizim her istediğimizi yapmaman ve fikrini çok açıkça söyleyebilmen. Tabii bu şekilde yetiştiren bir anne baba bunu söyler. Yani o da o şekilde yetiştirmiş olması gerekiyor işte. Bunlar çok önemli. Bu tip şeyleri gerçekten e, düşünüyor olmamız gerekiyor. Ve nasıl daha iyi bir ebeveyn olabilirim? Nasıl daha iyi bir yetişkin bir birey olabilirim? Başkanın sınırlarına nasıl saygı gösterebilirim? İlk önce kendi sınırlarım bir kere güçlü olması lazım. Kendi sınırlarıma saygı duyuyor olmam lazım. Kendime evet demeyi öğrenmem lazım. Başkalarına hayır diyebilmeyi öğrenmem lazım. Ee, ve dolayısıyla orada bir de bu sınırları ihlal edilen yapılar kendilerinin anlaşılmasını da bekliyorlar. Yani hayır öyle bir şey yok bu dünyada. Sen kendini anlatamadığın sürece kimse seni anlamaya uğraşmaz. Uğraşanlar olur, onlar harikadır fakat bunlar çoğunlukta değildir. Çünkü insanlar ilk önce kendisini ayakta tutmaya, kendisini, yaşamını idame ettirmeye çalışırlar. Ee, ve bu da işte avcı toplayıcı dönemden beri böyle. Yani evrimsel olarak da böyle. Yani ilk önce kendi kabileni, kendi klanını sen hayatta tutmaya çalışırsın. Dolayısıyla burada böyle bir e, durum da var. Yani günün sonunda e, ihtiyacımız olan şey sınırlarımıza saygı göstermemiz. Sınırlarımızla ilgili ihlallere girildiğin, girişildiğinde bunlara dur diyebilmek e, bizim için önemli olmalı. E bunları de, demenin de yolları var tabii. Üslubunca diyeceksin, öyle bağıra çağıra kavga ederek değil, çatışarak değil. O zaman sen zaten oradaki dengeyi kaçırıyorsun. Yani yine burada hep Doğan Hoca'dan, e, rahmetliden şey yaptığımız, hep öykündüğümüz şey yani birey olma, ait olma bilinçleri var. Bu, bu bilinçler arasında bir dengenin kurulduğu bir dünyadan bahsediyorum. Sınırları güçlü bir insan aslında psikolojik dayanıklılığı da tabii yüksek bir insan.
E, ortama kattığı bilinçten de haberdar. Dolayısıyla karşısındaki insanı üzmeden de bunu başarabilen bir kişi. Ve e, bize yapılan bir takım duygu sömürüleri, işte ama ben senin çok yakın bir ihtiyacım var, çok kötü durumdayım, beni anlamanı istiyorum, işte bilmem bir takım beklentiler üzerinden işte ben e, mutsuz olmamı ister misin sen filan gibi sorular. Bunlar bizim hani böyle çok fazla duygularımızın sömürüldüğü bir dünyaya bizi götürür. İşte bunlara izin vermemek. Bunlara izin vermemek. Şimdi bu bölümü bu şekilde kapatacağım birazdan. Ama yani toparlayacak olursam e, sınırlar çok önemli. Sınırları konuşmamız lazım. E, bu cinsellikte de böyle. E, e, yani pozisyona kadar senin bütün bunları konuşman lazım e, partnerinle. Yani en baştan bunu yapmak ayıp karşılanıyor. Bunları konuşmak güç oluyor ama hayır, bizlerin bunu aşması lazım. E, bir takım şeyleri konuşmamız bizim daha iyi bir cinsel hayat yaşamamızı da sağlar. Yani bunu bu noktadan bakıyorum çünkü e, de bir, bir, bir sonraki bölümde anlatacağım bu e, The Book, The Book of Boundaries'de anlatılan e, sınırların aslında içinde cinsel sınırlar da var. Yani cinsellikle ilgili sınırlar da var. Dolayısıyla mümkün mertebe e, e, bizim ailemizin bizim sınırlarımızı ihlal ettiği dünyaları bugün değiştirebileceğimizi biliyor olmamızda fayda var. Şöyle bir şey söyleyeyim sana. Mesela e, ihlal deyince iki aklıma gelen örnek mesela. Eğer e, anne baba ile olan ilişkinde çok fazla o sembiyotik bağı koparamadıysan ve ayrışamadıysan, önceki bölümlerde anlattım e, bunları biliyorsun. Sen aslında sınırları zayıf ve başkalarının sınırlarının da aslında öyle olduğunu düşünen birisi olarak büyüyorsun. Yani bir takım önemli kararlar alırken anne baban çok fazla buna müdahale ediyorsa ve bunlar onların hassas olduğu konularsa ve seni bu şekilde büyüttülerse, seni orada eğer istemiyorsan o sınırlarını belirgin hale getirip hayır ben burada sizin katkınızı istemiyorum veyahut da sizden herhangi bir tavsiye de istemiyorum. Ben istersen bunu size sorarım diyebilmesi. Ama onu yaptığında tabii tukaka olabilir yani ciddi anlamda kavga çıkabilir. Sen nasıl bize böyle konuşursun, bize nasıl e, bu şekilde davranırsın, çok değiştin falan denebilir. Bunlar şey. Veya işte bir çift düşün, düşünün. Çiftlerden birisi çok fazla aileci ve çok fazla e, hassas e, bakıyor meselelere. Ve e, ailesiyle o kadar çok fazla ilgilenebiliyor ki çok önemli ortamlarda yine bu şekilde davranabiliyor. Mesela bir anda ailevi bir durumla ilgili bütün o şeyi e, unutabiliyor. Yani orada bulunduğu ortamı, eşini vesaire. Orada da aslında birlikte olduğu insanların ona ayırdığı zamanı da aslında ihlal etmiş oluyor. O zaman ihlali de bir sınır ihlali aslında. Dolayısıyla oradaki zamanı aslında onlara özgürlemesi gerekirken bir anda aslında çok da büyük olmayan bir mesele dolayısıyla o dürtüsel tavrıyla onu halletmek ve o, o noktada bir şekilde onay almak, ailede onay almak çabası içerisinde mevcudu geride bırakması, mevcudu aslında ihtiyaçlarını gö- gözetmemesi, e, o anda bulunduğu ortamdaki partneri, eşi veyahut da sevgilisi kimse, bunlar hep işte aslında sınır ihlali ve bunları ses çıkarmadığımız zaman bu sınır ihlallerinin e, çapı genişliyor ve daha da fazla e, hayatımızın daha fazla e, çeperinde e, yer almaya başlıyor. Ve bu da bizim aslında biz sınırları zayıf olan insanlar, e, ne yazık ki hayır diyemeyen, insanları memnun etmek ve onay almak için yanıp tutuşan insanlar ne yazık ki nefes alamaz hale geliyorlar. İşte bu yüzden sınırlarımız çok önemli. Lütfen sınırlar meselesini daha fazla düşünelim ve bununla ilgili aramızda konuşarak hayatımızı daha da kolay bir yaşanabilir bir hale getirelim. Rica ediyorum sizden bunu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.